Başka ve çok önemli olduğunu düşündüğüm bir konudan hepinize merhaba arkadaşlar. Aslında ben bu tür bir konudan hem önceki videolarımda hem de okuma grubu yayınlarında pek çok kere bahsetmiştim. Fakat özel bir video olması açısından bu videoda tamamen bu konudan bahsetmek istiyorum. Aslında bu videonun konusu başlıkta da gördüğünüz gibi bizim okuduğumuz yazarlar hangi yazarları seviyordu ve okuyordu ve biz o yazarların sevdiği yazarları okursak kendimize ne tür argümanlar ve bilgiler katabiliriz gibisinden bir video olmasını istiyorum bunun. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve bu videoyu da beğeni butonuna tıklarsanız beni sevindirirsiniz. Çünkü gerçekten bence bir okurun bu videoyu izleyen bütün okurların yapması gereken, en azından kendisine katması gerektiğini düşündüğüm bir konudan bahsedeceğim bugün size. Yani o yazarların okuduğu yazarları okursak kendimize neler katabiliriz olacak bu. Bu videoya Friedrich Nietzsche'nin sevdiği yazarlardan başlamak istiyorum. Arkadaşlar, Nietzsche'nin bir sözü vardır. Bir şeyler öğrenebileceğim tek psikolog Dostoyevski diyordur. Aslında Dostoyevski'nin psikologlukla normal meslek bağlamında hiçbir alakası olmamasına rağmen daha Dostoyevski Suç ve Ceza'yı kaç yaşında yazdığında Freud küçücük bir çocuktu. Yani onun dediği id, ego ve süperego gibi bilinç dışı süreçleri, çocukluk anıları gibi pek çok bilinç dışı olayı aslında kendi kitaplarında daha kuramlaştırılmadığı halde bile bulabilmiş bir insandı. O yüzden Friedrich Nietzsche'nin aslında Dostoyevski'ye bir şeyler öğrenebileceğim tek psikolog demesi bizi onun kitapları hakkında da düşündürebilecek bir nokta. Çünkü şu an şu yukarıda görüyorsunuz Nietzsche'nin Julian Jung biyografisi var ve orada da aslında Nietzsche'nin başından sonuna kadar hayatı anlatılıyor. Aslında Nietzsche'nin kitaplarına geçebiliriz fakat eğer ki Nietzsche'nin Dostoyevski sevgisini biliyorsak ve Dostoyevski kitaplarındaki alt insanları görürsek bence Nietzsche'nin üst insanını çok daha iyi anlayabiliriz. Mesela ben şu an Dostoyevski'nin bütün kitaplarını okumuş biriyim ve ilerleyen zamanlarda Nietzsche'nin kitaplarını okuduğumda bu alt insan ve üst insan arasındaki farkları çok daha iyi anlayabileceğimi düşünüyorum. Yani bu video ile size söylemeye çalışacağım şey, en önemli şey şu olacak. O yazarların hangi yazarları okuduğunu bilirseniz aslında kendi okurluk seviyelerinizi çok geliştirebilirsiniz. Çünkü mesela Oğuz Atay Tutunamayanlar ya da Korkuyu Beklerken kitabında ya söylediklerini Dostoyevski, Kafka ya da bunun gibi yazarlardan etkilendikleriyle yazmıştır aslında ve kendi özgün tarzını yaratmıştır. Bundan sonraki başka bir konuda Oğuz Atay'a geçeceğim kesinlikle. Nietzsche'nin sevdiği yazarlardan diğer ikisi de Goethe ve Schopenhauer'di arkadaşlar. Aslında Goethe'ye de direkt Alman dilinin baş mimarı demiştir Nietzsche ve hala Goethe'nin Türk okurlar tarafından çok bilinmediğini ve değerinin çok da verilmediğini düşünüyorum. Çünkü gerek Faust kitabıyla gerekse de Genç Werther'in Acıları gibi popüler olmuş bir kitapla aslında Goethe'nin hem doğa bilimlerine olan ilgisini hem de kutsal olan ile kutsal olmayan arasındaki farklarını çok iyi bir şekilde görebiliyorsunuz ve aslında bence felsefe ve kutsal olana en çok yakınlaşmış edebi yazarlardan bir tanesi diyebilirim Goethe'ye. O yüzden Nietzsche'nin Goethe'yi çok sevmesini ve Alman dilinin baş mimarı olduğunu söylemesine kesinlikle şaşırmıyorum. Nietzsche'nin sevdiği bir diğer yazarlardan, yani filozoflardan bir tanesi de Schopenhauer demiştim. Schopenhauer'un aslında kadınlara yönelik aşağı çekici düşüncelerinden dolayı da olabilir bu ama yine de ben Schopenhauer'un karamsar yönünden beslendiğini düşünüyorum Nietzsche'nin. Çünkü Nietzsche'ye göre de bu samimi ve kokuşmuş, ahlaki olmayan değerler hepsi böyle bir şeydir, çürümüş değerlerdir ve aslında bu yüzden de Nietzsche Tanrı'yı öldürüp, yani o zamanki Hristiyanların Tanrı'yı kendilerinin elleriyle öldürdüğünü söyleyip kendisine böyle bir felsefe kurmuştur. Yani nihilizm felsefesidir tabii ki de bu. Schopenhauer'un aslında karamsar felsefesi de biraz buna yakın olduğunu düşünüyorum. Çünkü Nietzsche'nin de aslında bu insanlardan, kalıba girmiş insanlardan beklediği pek bir şey yoktu ve sadece çok nadir ve istisnai insanlar ona göre üst insana ulaşabilirdi. O yüzden Schopenhauer'un da neden sevildiğini aslında böyle size söyleyebilirim. Şimdi gelelim Oğuz Atay'a. Bu konu çok önemli arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi Oğuz Atay'ın okuduğu yazarları okursak aslında Oğuz Atay'ın derdinin ne olduğunu çok daha iyi anlarız. Oğuz Atay Dostoyevski, Kafka ve Goncharov gibi yazarları çok seviyordu ve mesela Goncharov'un o miskinliğini, eylemsizliğini alıp Selim'e mesela adapte etmişti Tutunamayanlar'daki ya da işte Dostoyevski ve Kafka kitaplarındaki bu bürokrasi hiyerarşilerini, varoluş problemini ve çağa karşı olan eleştirileri alıp kendi kitaplarındaki karakterlere enjekte etmiştir ve bence dediğim gibi bu konu bugüne kadar çektiğim videoların arasındaki en önemli konulardan bir tanesidir. Çünkü aslında ben her zaman okuduğum yazarlara, esas okuyacağım yazarlara geçmeden o yazarların okuduğu ve ilgilendiği alanlara bakıp aslında kendi kendime bir spoiler edinmiş oluyorum ve en azından kendi yolumu daha böyle aydınlatmış oluyorum diyebilirim size. Şimdi gelelim yavaş yavaş Yusuf Atılgan'a. Yusuf Atılgan da aslında Kafka seviyormuş fakat onun tarzı biraz Oğuz Atay'dan daha farklıdır arkadaşlar. O Marcel Proust ve William Faulkner kitapları da okumayı severmiş mesela Yusuf Atılgan ve buradan anlıyoruz ki Yusuf Atılgan biraz daha farklı tarzların peşinde. Mesela William Faulkner'ın işte bilinç akışı denen bir yöntemi vardır ve tamamen bilinçte o anda ne düşünülüyorsa noktalama ve imla işaretleri olmadan tamamen kusulmasıyla gelir bu. Mesela Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar kitabında 70 sayfalık bir bölüm vardır ya, işte o da mesela bilinç akışı bölümüdür. Yusuf Atılgan'ın da yine Anayurt Oteli'nde çok küçük böyle bir bölümü var arkadaşlar, bilinç akışı şeklinde. O yüzden bu düşüncelerin mesela William Faulkner'ın işte Batı yönelimli edebiyatından geldiğini söyleyebiliriz. Ama aynı zamanda Kafka'nın Kasvetini de mesela Yusuf Atılgan kitaplarında bulabiliriz. Yine aynı şekilde Marcel Proust'un da bu Kayıp Zamanın İzinde serisinde insanların karşılaştığı insanlardan hayal kırıklıkları bulması, aptallıklara maruz kalması, belirli kalıplara bağlı insanlarla tanışmasını biz yine Aylak Adam kitabında görebiliyoruz. Yani gördüğünüz gibi aslında Yusuf Atılgan'ı anlamak için Kafka, Proust ve Faulkner kitapları da okuyabiliriz demeye getiriyorum konuyu. Ve size bu videoda son olarak Orhan Pamuk'tan da bahsetmek istiyorum. Çünkü bu sefer de Orhan Pamuk'u okumak için aslında Oğuz Atay, Yusuf Atılgan ve Ahmet Hamdi Tanpınar kitaplarını okuyabileceğimizi söylemek istiyorum. Çünkü arkadaşlar postmodernizm ve modernizm arasındaki bu karşıt etkileşimleri öğrenmemiz gerekir. Ben bir postmodernizm hakkında video yapmıştım. Yani eğer ki Orhan Pamuk ve bunun gibi postmodern edebiyat yazarlarının nasıl kitaplar yazdığını ve kitaplarında dikkat etmemiz gereken yönleri anlamak isterseniz şurada bir yerde kartlarda postmodern edebiyat hakkında bir video hazırlamıştım. Kesinlikle onu izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bizim okuduğumuz kitabın hangi akımdan olduğunu bilmek, hangi kitap türünden olduğunu bilmek bize inanılmaz bilinçler katıyor. Çünkü mesela Orhan Pamuk kitapları okuduğumuzda postmodern edebiyatın sınırları içerisinde olduğumuzu bilirsek, postmodern edebiyatta mesela belirsizliklerin, bulanıklıkların, kronolojik zamanın değil yazarın kendi belirlediği karışık bir zamanın hakim olduğunu daha iyi biliriz ve böylece aslında Orhan Pamuk'un kitaplarını nasıl değerlendirebileceğimizi yakalayabileceğimiz çeşitli eleştiri ölçütleri de yakalayabileceğimizi düşünüyorum. Yani aslında Orhan Pamuk gibi postmodern edebiyatın kaygısını güden yazarlar, Oğuz Atay ve Yusuf Atılgan gibi modern edebiyat ve yeni roman akımının kaygısını güden romancılardan biraz daha farklıdır. Çünkü mesela Oğuz Atay'ın varoluş problemini alır Orhan Pamuk ya da Yusuf Atılgan'ın mesela belirli kalıplara girmiş insanlar düşüncesini alır. Kendi kurmacasıyla, kendi böyle başlangıç ve sonun böyle çok belli olmaması gibi ya da pastiş, parodi, ironi gibi postmodern tekniklerle aslında bu varoluş problemini kendi kurmacasında farklı bir tarzla dile getiren bir insandır mesela Orhan Pamuk. Ya da aynı şekilde mesela Ahmet Hamdi Tanpınar kitaplarını da okumayı çok sevdiğini görüyoruz biz Orhan Pamuk'un ve böylece aslında Orhan Pamuk'un hem zaman felsefesini dert edindiğini hem geçmişin anılarını gelecekle birleştirdiğini gördüğümüzü ve aslında hem de Orhan Pamuk'un mimarlık 3. sınıftan terk ettiğini de bunu bu şekilde anlayabiliriz. Çünkü Ahmet Hamdi Tanpınar da mekanlar ve anılar arasında çok büyük bağlar kurabilmiş bir insandı ve zaten eminim ki Orhan Pamuk ve Ahmet Hamdi Tanpınar'ın ikisi de mekanların anılarla ve anıların da mekanlarla somutluk kazandığını bilen yazarlardı diyebilirim size. Bu videoda 4 tane çok değerli yazardan bahsettim ve bunlar Nietzsche, Oğuz Atay, Yusuf Atılgan ve Orhan Pamuk olmuştu. Bunların hepsinin arasındaki sıralamayı çok net bir şekilde anlayabilmişsinizdir diye düşünüyorum arkadaşlar. İşte mesela Dostoyevski Pushkin okumayı seviyordu. Eğer Pushkin kitapları okursak Dostoyevski'nin neden Pushkin kitaplarından okuyup etkilendiğini çok daha iyi anlayabiliriz. Ya da Dostoyevski kitapları okursak Nietzsche'nin kitaplarını çok daha iyi anlayabiliriz. Nietzsche kitapları okursak işte Stefan Zweig ya da başka Musil gibi yazarları çok daha iyi anlayabiliriz. Ya da başka bir yönden de işte Oğuz Atay, Yusuf Atılgan ve Orhan Pamuk gibi yazarları bu şekilde sıralı sıralı okuyarak aslında kendi edebiyat akımlarımızı da oluşturabileceğimizi düşünüyorum. Eğer özel olarak Türk edebiyatı konusunda nasıl bu şekilde bir ilerleme kaydedeceğinizi eğer bana sorarsanız bence bu tür bir video da hazırlamıştım arkadaşlar. Kartlarda Türk edebiyatı kitap önerileri videomu da bulabilirsiniz bu şekilde. Bence bu şekilde okumalar yaparsanız daha sistemli ve düzenli bir okur haline gelmiş olursunuz. Ben bu sistemi kendi üzerimde 2 yıldır uyguluyorum ve gerçekten de o yazarların bütün kitaplarını okuyarak daha bütüncül bir felsefeye ulaşıyorum ve mesela internette sahte alıntılarla karşılaştığımda daha kolay yargılara ulaşabiliyorum. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Eğer sizin de bu konu hakkındaki düşünceleriniz varsa alta yorumlar sekmesine mutlaka yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu türden deneyimleriniz olmuşsa da lütfen bu yorumları aşağıya yazın. Çünkü mesela ben bir yazar okudum ve bu şekilde başka bir yazarın düşüncelerini çok daha iyi anladım şeklinde de düşüncelerle bana gelebilirsiniz. Ben bu yorumları kesinlikle okumayı çok seviyorum diyebilirim. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.